Arkadaşlar merhaba. iki yüz aboneye son kırk dört abone kaldı arkadaşlar. Lütfen yardımcı olun. Şu golem için alt üstü. Lütfen. Ne olur arkadaşlar.
Evet.
Ben yüz elli altı aboneyim. iki yüz abone olmak istiyorum. Lütfen. iki yüz abone olmamız gerekiyor. Ben aboneleri severim. Abone olursanız sevinirim çok. Özellikle kızlar ve erkekler. Şimdi savaşımızı yapacağız. Golem hazırlanıyor. on saniye sohbet konuşacağız.
Evet. Bizim için lütfen. Yapıyorsunuz. Basit.
Hazırsan başlasın. Hey. Ben Kel Necmi. Tek bacaklı Necmi'yim ben. Oha. Ben Ali'ye iyi benzerim. Ali arkadaşım billah yerim seni la.
E ses. E. E.
A A A A A A Ay cücü uzaylı mı? A. Yapıyorlar arkadaşlar. Lütfen bu esnada abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu videoya yüz bin görüntülenme istiyorum. Bu videoya iki yüz abone daha istiyorum. dört yüz abone olmak istiyorum. iki yüz kırk dört abone daha istiyorum arkadaşlar. Ne olur şu tek bacak Necmi için lütfen yapın arkadaşlar. Bana destek olun. Abone olursanız aşırı sevinirim. Aşiret boy gibi.
Görüşürüz.
Bir de bir şey soracağım arkadaşlar. Hı. Hmm, şey. Abone olsanız aşırı sevinirim. Takipçilerim lütfen abone olun. Bu videoya bin like gelsin. Çok iyi olur. Görüşürüz.
Görüşürüz.